Merhaba arkadaşlar. Günlük konuşma kelimelerimizin 2. bölümüne geçiyoruz şimdi birlikte. Anne diyeceğiz. Elimiz şu şekilde. Anne. Anne. Baba. Sakallardan olabilir. Baba. Dede. Yine sakallar aşağıya doğru sallanıyor. Dede. Nine. Yana doğru getirdim. Nine. Nine. Kardeş. Ellerimizi, serçe parmaklarımız birleşti. Küçük çünkü. Kardeş. Kardeş. Kız kardeş diyoruz. Kız bayan hanımefendiydi. Kız kardeş. Erkek kardeş diyeceğiz. Erkek bay adam demekti. Erkek kardeş. Çocuk diyorum, elim düz. Yana vuruyorum, yanımda yürüyor gibi benimle. Çocuk. Çocuk. Kız, çocuk, erkek, çocuk. Evet, arkadaş diyoruz, ellerim. Arkadaş. Arkadaşlar. Arkadaş. Dost, ahbap. Ellerimi birbirine yaptım. Dost, ahbap. Ev, komşu. Yandaki komşu gibi komşu. İki ev yan yana. Eş. İşaret parmaklarım. Eş, kardeş, eş. Evlilik, birleştiler. Evlendiler, birleştiler. Evlilik. Boşanmak, ayrıldılar, yollar ayrıldı. Evlilik, boşanmak. Ben evliyim derken kullanabiliriz. Bekar, işaret parmağımızı koyuyoruz. Göğsümüzün ortasına tekrar şu şekilde. Bekar, bekar. Gelin, gelinliğinden, gelin. Damat diyorum, D yaptım. Papyon çizdik. Damat, damat. Düğün, tef çalıyorum gibi, eğleniyoruz gibi. Düğün. Tamam, tamam ya da tamam, tamam diyorum. Kalabalık, kalabalık diyeceğiz. Ellerimiz kalabalık, kalabalık diyoruz. Kalabalık iç içe girdi. Doğum günü kutlu olsun diyeceğiz. Mumları üflüyoruz gibi yaptık. Doğum günü kutlu olsun. Arkadaşlar, önemli günlerde bunu kullanıyoruz. Öğretmenler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Babalar günü kutlu olsun. Daha sonra evlilik günü kutlu olsun diyebiliriz. Normalde gün bu şekilde, önemlilerde bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Mutlu, mutlu, yüzümüzle de belirttik. Üzülmek, içimize şöyle üzüldük, içimize doğdu gibi şöyle üzüldüm, üzüldüm diyoruz. Ağlamak, Ağlamak yapıyorum. Gözyaşı, gözyaşı. Kızmak, yumruk, karnımda dolaştırıyorum. Karnıma ağrılar girdi sinirden der gibi olabilir. Yüzümle de belirttim. Kızmak, kızmak dedik şu şekilde. Sevinç, sevinmek, içim içime sığmıyor. Sevinç, sevinmek dedik. Utanmak, kapattık. Utanmak, kapatıyoruz elimizi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şaşırmak, şaşırmak diyorum. Elimi şu şekilde şaşırdım, şaşırdım der gibi yaptık. Evet. Aşık olmak, üçlü yaptık. Koyuyoruz kalbimize. Aşık olmak, aşık oldum derken kullandık. Kıskanmak, kıskanmak elimiz, kıskanmak şu şekilde yaptık. Korkmak, küt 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 kalbimiz atıyor. Küt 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 atıyor. Korkmak, korkmak. Cesaret, güven, kahraman. Göğsümü gere gere. Cesaret, güven, kahraman. Özlemek diyeceğiz. Elimizi şu şekilde yapacağız gözümüze. Gözümde tutuyorsun der gibi olabilir. Özlemek, özlemek. Evet. Emir, şikayet diyeceğiz arkadaşlar. Emir aşağıdakine verilir, şikayet de yukarı yapılır. Emir, emir, şikayet, şikayet. Ağzımdan geliyor emir, şikayet dedim. Kuvvet, güç. Puzzle'ları gösteriyor gibi, güçlü olduğumuzu gösteriyoruz gibi. Kuvvet, güç dedik. Tehlike, ellerim şöyle. Tehlike, kemik, iskelet. Bu da elektrik panolarının üstündeki kuru kafalar gibi düşünebiliriz. Tehlike, kemik, iskelet. Üçlü yapmıştık. Yan yana koyduk. Sıkılmak. Şuramızda şöyle sıkılmak diyorum. Sıkılmak, içim sıkıldı, taş oturdu içime gibi. Sıkılmak. İsyan etmek, isyan etmek. Şu şekilde yaptık. Pişman olmak, pişman olmak, pişman olmak. Vazgeçmek diyeceğim. V'den geliyor. Şu şekilde gidiyordu, vazgeçti gibi. Vazgeçmek, vazgeçmek. Sevgi, sevmek. Elim yukarıdan aşağıya doğru ikiye böldüm. Sevgi, sevmek. Seni çok seviyorum dedik. Gözyaşı, gözyaşı. Gülmek, gülmek. Kahkaha, kahkaha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kurs, kurs. Şu şekilde yapıyoruz. İkili kurs. Bir tane daha var. Kurs meslek. Kurs meslek anlamında. Ellerim yumruk. İş çalışmak. İş çalışmak dedik. Harıl harıl çalışıyor gibi yapalım. Benzetiyoruz ki aklımızda kalsın diye. Bölüm. Bölüm. Oda diyeceğim. Elim düz. Oda. Oda. Özel diyoruz. C, E aşağıya doğru. Özel. Özel yaptık. Evet. Mezun. Kağıdımızı çektik artık içinden. Mezun. Mezun. İstifa derken kağıdı önüne koyuyoruz. İstifa. İstifa. Evet. Diploma. Diploma. Bu Türkiye demekti. Oradaki şuraya getirip koyuyoruz. Diploma. Diplomam benim gibi. Diploma. Kültür diyeceğim. Orta parmaklarım kıvrık. Kültür. Kültür. Kültürler fışkırıyor gibi olabilir arkadaşlar. Benzetme yapıyoruz. Kültür. Kazanmak, zafer. Kazanmak, zafer. Kazanmak, zafer. Kupayı havaya kaldırıyor gibi. Kapı. Kapı yaptık. Açık. Kapı açık diyebiliriz. Son. Elim yana koyduk. Son. Üniversite. Baş parmaklar şu şekilde. Üniversite. Üniversite. Evet. Ders arasına koyuyorum. Ders. Ders. Dosya. Klasör. Yan yana diziyorum. Dosya. Klasör. Şu şekilde dizdik. Eğitim. Ellerim T, E. Yana doğru şu şekilde yapıyoruz. Eğitim. Eğitim. Okul. Okul. Şurada vardı. Okul. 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 Okumak. Okuyorum. Okumak ya da iki gözümle şöyle okumak. Okumak diyoruz. Çanta. Elimde tuttuğum çanta. Yan çantası, sırt çantası. İstediğiniz gibi çantayı gösterebilirsiniz. Kitap. Birinci kitap. İkinci kitapta açtım, okuyorum. Kitap. Açtım, okuyorum. Kitap, kitap. Defter. Açıyorum, yazdım. Açtım, yazıyorum. Defter. Defter. Sayfa. Sayfaları çevirdik bu sefer. Sayfa. Bunu kağıt olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Sayfa.
Kağıt, kağıt. İnceliğini göstermiş gibi üflüyorum bir de. Kağıt, kağıt dedik. Öğrenci, Eylül, öğrenci aynıydı. Eylül ayı, öğrenci ayı diye oradan geliyordu. Eylül, öğrenci, öğretmen konuşuyor. Öğretmen 1, öğretmen 2, öğretmen, öğretmen. Makas, kesiyorum. Makas. Kalmak, mağlup, başarısız diyoruz. Kalmak, mağlup, başarısız. Geçmek, galip, başarılı. Su içmek. Su ve içmek anlamında. İçmek de bu, su da bu arkadaşlar. Yemek ya da yemek, yemek, pişirmek, ateş, alev, yangın, disiplin, disiplin, kulağımızı çektik. Kalem, kalem, silgi, siliyoruz kağıdımızı, silgi, program, program, ders programı, iş programı, okul programı diyebiliriz, okul programı diyebiliriz. Kelime, kelime aşağıya doğru da olabilir. Çorba, çorba içiyorum, çorba. Bunlar hep böyle benzetmeyle gidiyor arkadaşlar. Tatlı, hanimiş hanimiş der gibi tatlı, tatlı. Çikolata, elim ikili, kalıbını gösterip şu şekilde kırıyor. Çikolata, çikolata. Simit, simidin yuvarlaklığını yaptık. Simit. Ekmek, ekmek. Et, keser gibi yapıyoruz. Et. Tavuk, böyle gıt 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 tavuk yaptık. Tavuk, tavuk yemeği istiyorum. Et yemeği çok severim diyoruz. Balık, ikili balık, balık. Makarna, uzun makarnadan yapmışlar. Makarna yedik. Pirinç, pilav ayıklıyorum. Pirinç, pilav, yumurta kırdık. Yumurta. Çay karıştırdım. Çay. Kahve, elim C el. Kahve içiyorum. Kahve. Türk kahvesi. Türk kahvesi. Bardak. Şu şekilde yaptık. Bardak. Tutuyorum şöyle. Bardak. Çatal. Çatal. Bu tabak olarak şimdi düşündük. Çatal. Kaşık. Kaşık. Evet. Kaşık. Tabak. Şu şekilde yapıyoruz. Tabak.
Dolap açıyorum. Dolap, dolabı açtık. Cüzdan açtım. İçine parayı koyuyorum. Cüzdan. Anahtar. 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 Anahtar dedik. Görüşmek üzere arkadaşlar.